Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi. Türkiye'nin doğuya açılan en büyük kapısı, limanı, serbest bölgesi, havaalanı, İpek Yolu güzergahı üzerindeki konumuyla adını tarihe kazımış bir şehir, Trabzon. Kurulduğu günden bu yana yapılan çalışmalar neticesinde binlerce personeli, milyon dolarlık ihracatı, bölge ve Türkiye ekonomisine katkısı, modern tesisleriyle Karadeniz'in gururu Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi. Bulunduğu jeopolitik konumu nedeniyle bir ticaret merkezi olarak bilinen Trabzon'da bin dokuz yüz seksen beş yılından bu yana faaliyet gösteren Arsin Organize Sanayi Bölgesi bu coğrafyada sanayinin var olabileceğini ortaya koymuştur. Arsin Organize Sanayi Bölgemiz Trabzon Limanı ve serbest bölgeye yirmi üç kilometre, Rize Limanı'na kırk yedi kilometre, havaalanına on altı kilometre, Karadeniz Teknik Üniversitesi ve Teknokent'e on altı kilometre, Avrasya Üniversitesi'ne on üç kilometre, şehir merkezine ise yirmi dört kilometre mesafededir. Bölgemiz uluslararası karayoluna bitişik konumuyla Doğu Karadeniz bölgesindeki sanayi bölgeleri içerisinde ayrıcalıklı bir yere sahiptir. Bölgemizde sosyal tesisler, biyolojik arıtma, drenaj, telekomünikasyon, içme suyu ve enerji gibi alt ve üst yapıyla üretim çevreye duyarlı şekilde yapılmaktadır. Tüm bu altyapı hizmetlerine ek olarak üç yüz elli öğrenci kapasiteli mesleki ve teknik eğitim merkezimizde öğrencilerimizi geliştirerek ve yetiştirerek nitelikli iş gücünün karşılanması sağlanmaktadır. Hizmet binamız bünyesinde yer alan tam donanımlı konferans ve toplantı salonlarımız bölge firmalarının hizmetindedir. Arsin Organize Sanayi Bölgesi'nde güvenlik hizmeti yedi yirmi dört çalışmakta olup bölge MOBESE sistemiyle izlenmektedir. Doğu Karadeniz bölgesinin ilk organize sanayi bölgesi olan Arsin Organize Sanayi Bölgesi köklü, güçlü ve her biri kendi sektöründe marka olan firmalarıyla istihdam açısından Trabzon'a, ihracat ürünleriyle de ülke ekonomisine büyük katkı sunmaktadır.
Yaklaşık bin dönümlük alan üzerine kurulu olan Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi'nde beş bini aşkın kişi istihdam edilmektedir. İhracatını her geçen gün artıran, ithalatını ise sadece üretime yönelik teknolojiler için kullanan bölgedeki müteşebbisler Japonya'dan Amerika'ya, Avrupa'dan Afrika'ya birçok ülkeye ihracat gerçekleştirerek kalkınmada etkin rol oynamaktadırlar. Arsin Organize Sanayi Bölgesi'nde usta eller gelişen teknolojinin sağladığı olanaklarla üretimi en üst noktaya taşıyor. beş yüz milyon dolarlık ihracat hacmiyle her gün daha iyiye doğru büyük adımlar atılıyor. Metalden deriye, tekstilden gıdaya, makineden elektroniğe, plastikten orman ürünlerine, kağıttan basıma, mobilyadan karayolu taşıt imalatına, fındık, çay gibi yöresel ürün imalatından savunma sanayisi için silah imalatına kadar on altı farklı sektördeki ihtiyacı Trabzon'da karşılamanın gururunu yaşıyoruz. Çevreye ve toplumun ihtiyaçlarına duyarlı, hizmet kalitesini sürekli geliştiren, öğrenen bir organize sanayi bölgesi yaklaşımıyla kesintisiz, kaliteli, katılımcıların memnuniyetini ön planda tutan hizmet sunarak üretime, ihracata ve istihdama katkı sağlıyoruz. Hedefimiz evrensel kalite standartlarında hizmet mükemmelliğini yakalamak, katılımcılarımızın sorunlarının çözülmesine, işlerinin geliştirilmesine ve tanıtımlarına katkı sağlamak, eğitim ve araştırma çalışmalarını projelerle desteklemek, Türkiye ve dünyadaki organize sanayi bölgelerle işbirliği içerisinde olarak katılımcılarımızın memnuniyetlerini en üst düzeyde tutmak, yaratıcı, çözüm odaklı ve yenilikçi yaklaşımla örnek bir organize sanayi bölgesi modeli oluşturarak markalaşmaktır. Yenilikçilikte Türkiye organize sanayi bölgeleri arasında örnek gösterilen ve dünyaca tanınan bir sanayi bölgesi olma hayaliyle hiç durmadan çalışıyor, üretiyoruz.
Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi.